Değerli dostlar, Kandıra'da bulunan Yağcılar Köyü mezarlığını gezdim. Gezerken bir taş önüme geldi. Fesli bir taş. Ee, hemen onu tebeşirledim, okunur hale getirdim. Okuyalım bakın ne güzel bilgiler verecek bize. Hüvel Baki ile başlıyor. Bilindik bir metin. Bakın, ziyaretten murat bir duadır. Bugün bana ise yarın sanadır. Şimdi burada güzel bilgiler veriyor. Eski Osmanlı yer adlarından Akaabat kazasında, Akaabat kazasında, bakın Yağcılar dedim ya, burada yazıyor. Yağcılar Kariyesi'nde Tahtacı oğlu Mustafa, Ağa'nın oğlu Ahmet Usta ruhuna Fatiha diyor. Cim vermiş, yirmisini vermiş. Cim hicri aylardan Cemaziyel Ahir ayının kısaltılmışı. Günümüz takvimine göre hangi aya denk geliyor diye sorarsanız Aralık ayına denk geliyor. Aralık'ın yirmisinde vefat etmiş. Peki sene kaç? Hicri bin iki yüz doksan sekiz. Günümüz takvimine göre sorarsanız bin sekiz yüz seksen bir yılına denk geliyor. Yağcılar Köyü'ndeki bu mezar taşı da böylelikle benim tarafımdan kendimce keşfedilmiş oldu. Bunu da kayıt altına alıyorum. Kandıra'daki oturanlara selamlar olsun. Yağcılar Köyü'nde mezarlıkta incelemelere devam edeceğim. Bu Yağcılar Köyü mezarlığında çektiğim uzun videoyu YouTube kanalıma yükleyeceğim. Uzun halini oradan seyredebilirsiniz. Daha enteresan taşlar var mı diye birlikte keşfedelim. Sizi YouTube kanalıma bekliyorum değerli dostlar.